Patlarsa iyi olur diyecektim. Patlamadı. Neyse direkt üstüne oynadım. Geldim kardeşim, bırak kit basma. İçeridesin, gördüm. Aha gördüm. İki kişi. Allah, bir baygın. Diğerini de bayılttım. Oo, bayağı bir tehlikeli geliyor. Elinde de pompalısı var. Sıkıntılı. Vurduk. Çekelim kilini.
Çok iyi oynuyor.
Bak işte oldu mu şimdi? Selamun aleyküm canolar.
راسك.
Ben Empatist. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Livik haritasında ekiplere karşı One Man Squad oynuyoruz ve bildiğiniz üzere yeni mod geldi. Biliyorum biraz geç kaldık çekmekte ama geç olsun güç olmasın diyoruz ve Bismillah deyip başlıyoruz. Yine mide doğru atladık. Haydi bakalım, güzel bir silah. UMP AKM güzel olur. Yakınlarıma düşen var. Tamam. Vurdum onu. Çok kasıyor bu arada arkadaşlar. Şu arkadaşı çekebilirsek iyi olur. Neyse çekemedik. Altımda bir ses var. Oyuncu sayısını yazmıyor. Keşke yazsaydı ya. Bug'dan dolayı mı yazmıyor? Yoksa genel olarak oyuncu sayısını mı yazmayacak? Aa, sis çekmişim ben. Bir dakika, bomba paraşüt sesi. Bir dakika lan. Ne yapacağım şaşırdım. Gelecek misin kardeşim? Gelmeyeceksin. Bak bir paraşüt daha geldi. Neyse ben bir dakika, şuraya doğru bir oynayayım.
عليك.
Şu vurduğum kili ben bir çekeyim hızlıca. Ondan sonra oynayalım.
ماشي. معاك 20 هات واحدة بيبسي وعشا.
Ne diyorsun kardeşim?
وأشوف انت عايز تجيب إيه وعايز سجعتين اللمبة.
Speak Turkish. Uzun hızlıya aldık mı? Almışız. Şimdi şöyle bir çatıya çıkalım. Karşımda biri var. Bir tane de bombam var. Şuna bir bomba deneyeceğim. Patlarsa iyi olur diyecektim. Patlamadı. Neyse direkt üstüne oynadım. Geldim kardeşim, bırak kit basma. Tamam, onu vurduk. Altımda bir ses var. Etrafta abi kimse yok gibi ama az önce bayağı bir ses geliyordu. Neyse şuraya oynadım ben. Kardeşim içeride misin? İçeridesin, gördüm. Ayak sesini de tamam vurduk. Geliyor diyecektim.
Ya.
Tamam bir dakika. Şurada bir kitimizi basalım. Bu arada arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Video like atmayı unuttuysanız eğer bir hatırlatma amacıyla söylüyorum. Bir like atarsanız sevinirim. Şu arkadaşı da bir lootlayalım. Ondan sonra direkt oynayacağım. Karşımda sesler var baya. Oo, altında da biri var. Bir dakika.
Tamam. Vurduk onu. Bu botmuş. 4 kile ulaşmış durumdayız. Abi atma, iç şunu. Önümde sesler var. Şu boost'umu basayım. Direkt öyle oynayacağım. Hatta görme amacıyla şöyle bir üste doğru çıktım. Kimse yok gibi ama. Neyse, çok fazla zaman kaybetmeye gerek yok. Direkt oynayacağım. Aha gördüm. İki kişi. Allah, bir baygın. Diğerini de bayılttım. Siz buralara nereden geldiniz? Kurban olduklarım. Yaradana kurban, yaradana kurban. İki kilimizi de buradan aldık. Karşında bir ses var. Buralarda bayağı bir lootlamışlar. Adamlar ne güzel balkonda durmuşlar. Etrafa bakıyorlardı. Ben geldim. Adamları vurdum. Allah. Bak bu bombayı kendisi attı. Bak bunu da kendisi attı. Hay Allah ya. Ha, bu da botmuş zaten. Vurduk onu. Aha paraşüt sesi geldi. Direkt yakınımda şöyle bir pusu yapalım ona bir. Bu az önce vurduklarımdan da olabilir. Yok, bunlar hareket edecek gibi değiller. Gelmiyorlar. Ben şöyle bir bakayım. Bir bomba deneyeceğim sana kardeşim. Yeşil çatıya da çıkan olabilir de. Çıkmış olabilir biri. Öyle açık vermeyelim. Yok, gözükmüyor bu. Kelebek kullandı. Nereye gittin? Bir tane boostum içeyim. Ayak izi gözüktü de. Ses yok. Aha. Bir dakika. Aa, bu çatımda. Çatıdan buraya nasıl çıkabilirim ben? Çıkış var mı acaba? Modu daha bilmiyorum. Daha yeni oynuyorum. Bir iki maç attım sadece. Tam bilmiyorum haritayı. Oradan gelen var. Biz en iyisi şey yapalım. Buraya çıkalım. Bildiğimiz yerden oynayalım. Oo, iki ayak sesi var. Bir dakika. Bir bomba deneyeceğim. Bir baygın alabilirsek çok iyi olur. Gördüm, geçiyor bak. Silah izini de gördüm. Attığım yerde oy, bir bombaya iki kişiyi aldık bak. Az önce vurduklarım geldiler. Tekrardan ikisi de aynı anda öldü gittiler. Şu karşıdan birini gördüm. En son bomba atarken nereye gitti o? Bot da olabilir de gördüğüm ışınlanmış da olabilir. Yok. Aha gördüm.
Tamam, vurdum onu. Doğru görmüşüm demek ki. Aha, uzaklardan ses var. Bir dakika. Şu adamı bir lootlayalım. Aha, çiçek çıktı. Bir dakika. Şu uzaktaki botları bir kaçırmayalım. Kill kill'dir. Hızlıca vuralım. Bu arada kelebeği ben bayağı beğendim. Bayağı hızlı ve pratik ama biraz daha yüksek uçsaydı iyi olurdu. Tamam. Şuradan bir ses duydum da. Buradan bir tane bot vurabildik. Diğerini çekmiş. Geldim. Burada bir ses duydum da pompalı sıkıyordu. Nerede acaba? Bak burada bir loot sandığı var. Bir tane boost'umu içeyim derken çıktı. O bayağı bir tehlikeli geliyor. Elinde de pompalısı var. Sıkıntılı. Vurduk. Çekelim kilini.
Çok iyi oynuyor.
Bak işte oldu mu şimdi? Hem övüyorsun hem küfür ediyorsun. Bu oyunda bayağı küfür ettiler bana. Az önce bir Arap da küfür etmişti. Bir de Türk küfür etti. Neyse. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum da bu üstündeki seti ben bedava bir şekilde aldım. Yani tamamen bedava değil de şu biriktirdiğiniz oyundan şey veriyor. Etkinlik kartlar var. Onlardan toplayıp şey alabiliyorsunuz. Bu seti alabiliyorsunuz. Ben bayağı beğendim bu arada. Güzel de bir kombin yaptım. Set çok hoşuma gitti. Yani ilk kez hem ücretsiz hem de bu kadar güzel bir set veriyorlardı. Bunu kaçırmayayım, alayım dedim. Hatta almışken de bir de oyunda gösterelim dedim. Kimse yok ya buralarda. Bir ses falan da yok. Neredeler acaba? Aha. Ses. Allah. Oy, bot sandım da değilmiş. Oyuncuymuş kardeşim, sen ne yapıyorsun burada ya? O ayak sesini vermese var ya beni çok gafil avlayabilirdi. Bir tane kit basayım. Hatta canımız çok az değilmiş. Yani az, çok az değilmiş. Aha. Etrafta sesler var. Bir dakika. Çatıya çıkarsam görürüm onları. Kardeşim neredesiniz? Bir tane de boostumuzu içelim de boostumuz full kalsın. Aha, gördüm vallahi. Bak koşuyor.
Allah, vuramadım. Ama spreylerde bir tuhaflık var. Yeni moddan alakalı olabilir. Değişik bir şekilde scope açtığım yere bakamıyorum. Çok yukarısına açıyor scope'u. Bir de spreylerde sıkıntı var. İstediğim gibi sprey atamıyorum. Neyse, devam edelim. Şöyle Gronus'tan dolanıp arkalarını almayı... Ha, bir ses duydum. Bot mu? Bot bence ya. Tamam. Ama onu da vurduk. 14 kile ulaştık. Kalan 10 kişi, ben hariç 9. 8 oldu. Ha, biri de alana gitti. Çok hızlı sayı düşüş. Önümde birileri vardı. Direkt oynamayacağım. Şöyle bir arkalarına doğru geçebilirsem çok iyi olur. Allah. Bitki becerileri devre dışı bırakıldı diyor. Artık kelebeği kullanamayacağız. Şuradan ateş eden biri var. Kime ateş ediyor acaba? Yani rakibe ateş ediyor da acaba neredeki rakibe ateş ediyor? Şöyle vurup çekebileceğim bir pozisyona çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü spreyler bayağı bir tuhaf. Vurursak çekemezsek sıkıntı olabilir. Ağacı geçerse tamam. Allah. Kötü spreydi ama vurduk. Çekemeyiz. Şöyle arkadaşları kaldırma yerinde olabilir. Şu öndeki kayayı alırsam hem kaldırma yerini görebilirim. Hem de bayılttım adamı. Aha. Geyikle geldiler. O 3 kişiler. Birini bayılttım da çekemedim ki. Çok spreyler çok dengesiz. Ah be kardeşim, ne yapıyorsun? 1 ve 3'ümüzü de attık. Bir dakika, şurada bir ses var. Son kalan. Son kalan arkadaş bu da. Bir tane molotof attım içeriye. Dolanıyor ama içeride. Bomba üste çarptı. Girmedi de bir dakika. Şöyle bir sağa doğru geçelim. Bir bomba daha deneyeceğim. Aha, dışarı çıktı. Ne yapıyorsun kardeşim? Tamam, güzel. 18 kill win'imizi de aldık. Şöyle bir heykelimize dikelim.
Victory belongs to us.
Win dansımıza bakalım. Win dansı güzel. Değişik. 18 kill 2387 hasarımız var. Ana silahımız da UMP olmuş. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videodan çıkmadan önce videoya bir like atıp kanala da abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuza biz buradayız. Umarım sen de burada olursun. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.